Bu kırmızı yeleğimiz el örgüsü. Oldu mu şimdi? Gösteriyor mu canım? Bu da böyle.
Koyu pembe o değil mi? Hani açık gözüküyor.
Hmm.
Bu da böyle.
Bu da krem. Bu da krem yeleğimiz.
Çok güzel. Bunları sen yaptın anne, belirt onları da.
Nasıl göz? Şunlar, şunları ben yaptım canım.
Şu üç tanesini bana yaptı.
Üç tanesini elde yaptım.
Evet.
Bu da krem. Kremleri biraz meraklıyız. Kremleri seviyor. Gözüküyor mu canım?
Hı hı. Şöyle uzaktan çekeyim.
Bunları da yaptırdık. <coughs> Şurada çağla yeşili mi diyorlar bu renklere ya? Renkleri pek bilmiyorum da. Herhalde çağla yeşil oluyor bu.
Güzel bir renk. Ama şey kalıbı geniş onun.
Hmm.
Kısa ve geniş kalıbı.
Bana göre yazar. Bakayım da. Nasıl şöyle? Şöyle aşağı tarafı sadece çeker misin?
Şöyle.
Hı.
Yelek bu şekilde.
Nasıl?
Güzel.
Hı.
Tam sana göreymiş.
Sana da olur.
Senin olsun canım.
Yok canım, ne yapacağım? Ben yeleğim var bir sürü. <laughs> Teşekkür ettim. Bunlar senin kısmetine alındı, yapıldı.
Evet. Burada da annemin çiçekleri var. Görüyorsunuz.
Hiç eksik olmaz.
Şöyle çiçeği falan.
Buraya da yeni taşındık canlarım. Buraya da ev turu çekeceğiz inşallah. Şuraya mı koyayım, değiştireyim mi kızım?
Koy koy üstüne.
Üstüne koyayım mı şöyle? Ha?
Hı hı. Pembe çok güzelmiş.
Şu renk güzelmiş gerçekten.
Bir de krem.
Şu rengi pek şey yapamadım da şu renk güzelmiş.
Renk olmadığı için normalde ben e, şunu sarısını alacaktım. O da güzel değildi, o yüzden onu aldım.
Şunları da üst üste yapmasak da şöyle yapsak kızım. Baksınlar iyice, baksınlar modellerine falan.
Olur. Hmm.
Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi?
Hep krem var.
Yorum yapın, beğeni atın.
Krem sevdiğim için hep krem yaptırmak istedim.
Olsun, hepsinin üstüne gider krem.
Evet. Bu da böyle pembe.
Her renkten aldı. Yeşil. Bu da yeşil mi oluyor bu renkte?
Onlar da simli.
Evet, simlisi.
Şu renk pek şey yapmadım da sen beğendin de neyse.
Renk yoktu. Renk olmadığı için.
Bunlar, bu da böyle. Şöyle bir tane daha mı assaydım ki?
Şunun rengi ne tam olarak bilmiyorum ismini.
Renkleri pek bilmiyorum. O kadar da halı falan dokudum da renkleri bilmiyorum ya. Şunun ne renk olduğunu bilmiyorum gerçekten. İşte şöyle.
Toplam kaç tane var anne?
iki, dört, altı, sekiz, on tane. İki de şu küçükler var, on iki tane.
Evet.
on iki tane yeleklerimiz.
Şu minnakları da çekeyim. Şu üç tanesini annem yaptı. Şişte yaptı bunları.
Hı hı.
Üçü de aynı model, farklı renk. Sadece o kadar. Bunların hepsini de satın aldım. Aynısından iki tane aldım. Krem. Krem çok seviyorum. Bir de renk çok seçenek olmadığı için aynı renkten almak istedim. Şurada da bebek geliyor. Anne şuraya koyar mısın? Video ters olur. Yine krem. Bebek yeleğinde bile krem almak istedim. Görüyorsunuz çok güzel.
İstersen şöyle koyalım, renkleri algılasın kızım.
Hı.
Şu renk biraz olmadı. Bir dakika.
Pembenin üstüne koyalım da. Renk algılamıyor çünkü.
Hı.
Heh. Şöyle bebek yeleği falan.
Çıkıyor mu renkleri kızım?
Hı hı. Şu an çıkıyor. Bu da sarı. Çok güzel parlıyor. O da simliymiş. Anne küçükler.
Hmm.
Küçükler de simli. Şöyle uzaktan göstereyim. Yelek almayı düşünüyor muyum? Bir de siyah renk eksik.
Hmm. Bir tane siyah almadık.
Değil mi? Siyah yok.
Siyah renk aslında şu krem yerine siyah, o da güzel değildi.
Hı hı.
Onu beğenmedim.
Simli, şu simlilerden siyah güzel ama. Onlardan bir tane alabilirim.
Bir de toplu çek anne. Şöyle görüntüsünü.
Şöyle bir de geriden çekeyim. Şu an alan çok yok. Çeyizlerimin hepsini çıkardım çünkü.
Tezlik dolduracağız.
Evet şöyle yeleklerim. Krem çok seviyorum o yüzden. Ve güzel duruyor kremler. Bu kadar da yeleklerimiz. Videoyu sonlandıracağım.
Biraz paketlere takıldım kızım. Ne yapayım? Açmışsın bunları hep.
Tamam anne, videoyu sonlandırıyoruz.
Bir tane değerlendirin. Yorum atın canlarım. Beğeni atın. Bakayım nasıl, beğendiniz mi?
Renkleri nasıl, uyumlu mu, güzel mi? Bunların hepsini belirtin yorumlarda.
Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar, hoşça kalın.